Şehitlerimizin ruhlarını inciten hem ailelerin gönüllerini yaralayan süreçlerin yaşandığı ve kelamların sarf edildiği günler içerisindeyiz. Ama bilmenizi istiyorum, evlatlarınız boş yere ölmediler. Canlarını boş yere feda etmediler. Vatanın sağ olması için canlarını verdiler ve hepsi seksen beş milyonun evladı oldular. Gönüllerin incinmesinin, hatıraların zedelenmesinin kabul edilebilecek bir yanı yoktur. Bugün bu hataları işleyenler aslında neye sebep olduklarını zamanı gelecek idrak edeceklerdir. Onların ne için canlarını verdiğini idrak edemeyenler, tarihi sorumluluklarının farkında olmayan ve devlet yönettiğini zanneden zavallılardır bana göre. Bugün attıkları adımların da sadece evlatlarımızın ruhlarını incittiği noktasından bakmayın meseleye. Bize emanet bırakılan değerlerin çiğnenmesidir bugün yaşanılan. O sebeple biz değerlerin korunması, şehitlerimizin aziz hatıralarının yaşatılması, onların ailelerinin manen taşıdıkları değerlere sahip çıkılması noktasında üzerimize düşen bütün sorumluluğu yerine getireceğiz. Hiçbir emanet sahipsiz değildir, hiçbir emanet sahipsiz kalmayacaktır. Yemin ediyorum huzurunuzda, onların sebepsiz yere ölmediğini bu dünyaya haykıracağım. Onların hatıralarını sahipsiz bırakanların yakalarına yapışarak muhafaza edeceğim ve sizin sesiniz olmayı da sürdüreceğim. Bu işi evlatlarını bu vatana feda etmiş insanların huzurunda istismar ederek de ele almak istemiyorum. Duygulardan yararlanmak gibi bir niyetim yok. Gerçekler üzerinden konuşuyorum. Bu işler madem ki bu kadar kolay oluyordu, bizim çocuklarımıza ne oldu sorusunun vicdanlarda sorulmasının engellenmesi gerekiyor. Onları yok sayarak atılmış bu adımların da hesabını nerede sorulması gerekiyorsa orada soracağım. Bu sokaklar olur, bu meydanlar olur, bu kürsüler olur, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi olur, sivil toplum kuruluşları olur, neresi olursa olsun sizlerin hakkını, hukukunu ve aziz şehitlerimizin hatıralarını sonuna kadar müdafaa edeceğim.